Rekabetçi bir oyunun içerisindesiniz. İşte belki çok iyi gidiyorsunuz. Maçı kazanacaksınız. Zaten uzun süredir lig atlamaya uğraşıyorsunuz. Atlayacaksınız artık o maçınız ama bir anda yükseliyor. Lag oluyor. Neden? Neden peki ping oluyor? Çünkü evde birisi upload yapıyor veya download yapıyor. Tüm band genişliğini kullanıyor. Ama neden? Neden oluyor ve bunun bir çözümü yok mu? Var. Bugün onu çözeceğiz ve neden olduğunu anlatacağım. Videoyu 3'e ayıracağım. Birincisi neden olduğunu konuşacağız. Bu olayın ne olduğuna buffer bloat deniyor. Az önce bahsettiğim olaya. Neden var olduğunu. İki, nasıl çözebileceğimizi, çözdüğüm, ne tarz programlar kullanabileceğimizi, elimizdeki ekipmanlarla ne yapabileceğimizi konuşacağım. Ve son olarak da testleri yapacağız. Hem bir internet sitesinden deneyeceğiz hem de iki tane oyunda deneyeceğiz. Şimdi bu buffer bloat dediğimiz olay ne? Resimler üzerinden anlatacağım. İnternet bağlantımızı bir köprü olarak düşünelim. Bir evimizden çıkan paketler var ve köprüden işte dünyanın öbür tarafına ulaşıyor. Köprü olarak hayal ettiğimizde köprünün belli bir limiti var. Diyelim ki 2000 ton. Normalde 2000 tonu doldurduğunuzda yeni paketlerin geçmesi için diğer paketlerin gitmesini beklememiz gerekiyor. Bu da aslında bizim lagımızı oluşturuyor. Mesela şöyle düşünün. Birisi evde upload yapıyor. Bütün upload bandını kullanıyor. İşte zaten upload dediğimiz şeyler veya download yaptığınızda çok büyük büyük paketler indirmeye başlıyorsunuz. Küçük paketler, oyun paketleri veyahut da Discord'da konuşuyorsunuz, WhatsApp'ta konuşuyorsunuz. Bu tarz küçük paketler arkada kalıyor. Gecikmeli olarak köprüye geçiyor. Dolayısıyla bu da lag'ı oluşturuyor. Aslında burada küçük paketleri önden geçirebilirsek ve o büyük paketler arkada kalırsa, onlar gecikmeli gelse sorun olmayacak. Çünkü upload bir tık daha geç bitebilir. Ama upload'ı yapan için veya download'ı yapan için büyük bir sorun mu değil. Ama biz oyunu kullanıyoruz, oyun oynuyoruz veyahut da birisiyle sesli konuşuyoruz. O lag bizim bütün sesli imkanımızı veyahut da oyun eğlencemizi bitiriyor. Dolayısıyla bizim burada bir trafik şekillendiriciye ihtiyacımız var ki konuşacağımız yazılım da bu olacak. Trafik şekillendiricinin yaptığı görev aynen bahsettiğim gibi 2000 ton limitine aştığı anda gidiyor küçük paketleri önceliyor. Yani büyük paketler arkada kalsın, küçük paketler önden önden geçsin diyor. Ama burada bir sorunumuz daha var. Farklı teknolojilerde internet kullanıyoruz. Yani bu farklı teknolojiden kastım işte DSL, DSL'in altında ADSL, ADSL2 Plus, VDSL, VDSL2, işte üstüne fiber, fiberde başka bir sistem kullanılıyor, kablonette DOCSIS kullanılıyor. Neden bunları söylüyorum şimdi? Şimdi şurada baktığımızda tekrar resme 150 tonlar var, 45 tonlar var ve topladığımızda hepsini 1950 ton ediyor. Ama burada bir sıkıntı var. Tırın kendisi de aslında ağırlık ediyor. İnternet paketini taşıyan tırlar da aslında <laughs> bilmiyorum tam olarak ne deniyor teknik terimini ama internet paketini taşıyan şeylerin de aslında ağırlığı var. Dolayısıyla o ağırlığı da hesaba katmamız gerekiyor. Yoksa ne olur?
Şu an aslında köprünün limitini aşmış durumdayız ama trafik şekillendiricimizin haberi yok. Dolayısıyla yine paketlerimiz geçemeyecek, küçük paketlerimiz. Bu da bizim için yine sorun çünkü yine aynı soruna denk geliyor. Yine buffer bloat oluşuyor. Ve bizim burada yapmamız gereken şey aynı zamanda bu paket taşıyıcıların, tırların ne kadar ağırlık yaptığını bildirmemiz lazım. Bu da işte dediğim gibi her teknolojiden teknolojiye değişiyor. VDSL'de farklı, ADSL'de farklı, fiberde farklı falan. Bunları konuşacağız az sonra. Bildirdiğimiz takdirde yine aynı şekilde trafik şekillendiricisi görecek. Diyecek ki 2000 tona yaklaştı. Hemen 2000 ton oldu daha doğrusu, hemen küçük paketleri önceliğim olacak. Ve biz de bugün bunu yapacağız. Ne ile yapacağız? Smart Queue Management sistemiyle yapacağız. Şimdi benim kullandığım router bu. TP-Link AC1350. Bunun içerisinde kendi Smart Queue Management yazılımı vardı ama ben beğenmedim. Yani denediğimde düzgün çalışmadı. Dolayısıyla ben de OpenWRT kurdum yazılım olarak. Onda direkt var Smart Queue Management'ı kurabiliyorsunuz. Bütün işte özelleştirme ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Bazı routerlarda o bahsettiğim tır yükünü, yani paket taşıyıcısının yükünü belirtmenize izin vermiyor. Bunu da veriyor muydu hatırlamıyorum bunun yazılımında. Bu da şuna yol açıyor. Siz bu yükü belirleyemiyorsanız %10, %20, belki daha fazla band genişliğinizin altında bir sayı belirlemeniz gerekiyor ki olası durumlarda paket yükü fazla geldiğinde eksikten hesaplansın. Bu da şuna yol açıyor. Normal şartlarda band genişliğiniz düşük oluyor. Yani normalde 10 megabit internetiniz varsa 7 kullanacaksınız belki. İşte oyuna girmeden aç kapa yapmanıza falan sebep olabilir ama OpenWRT yazılımında direkt bunu yapabiliyorsunuz. Kaldı ki birçoğunuzun router'ında Smart Queue Management olmayabilir eski router'larda falan. Burada OpenWRT yazılımını kurmanızı tavsiye edeceğim. Benim router'ım destekliyor mu? Bu bağlantıyı aşağıya bırakırım. Bakarsınız destekliyor mu, desteklemiyor mu? Desteklemiyorsa bile buradan bakın, ucuz bir OpenWRT destekleyen bir router bulabilirsiniz. Onu alırsınız, onu kurarsınız, olmadı oradan devam edersiniz. Çünkü biliyorum birçok oyuncu için bir sorun. Hatta şu an şu sıralarda işte oyuncu router'ı falan diye ortaya çıkan şeyler var. İçerisindeki teknolojiyi çok bilmiyorum açıkçası, incelemedim ama onun da yaptığı esas şey bu aslında basit olarak. Gidiyorlar işte Smart Queue Management, belki başka yazılımlar da vardır bilmiyorum. Ama benim için full band genişliğimi kullanmama rağmen Smart Queue Management çok güzel pingimi sabit tuttu. Zaten birazdan testlerde göstereceğiz. Peki o OpenWRT'yi nasıl kurarım diye soracak olursanız onun videosu bu değil. Belki ileride yaparım. Ama burada çok basit olarak az bir şey İngilizce biliyorsanız nasıl kurulduğunu adım adım anlatıyor. Ama her router için bir tık farklı olabiliyor. Dolayısıyla ona da bakmanız gerekiyor. İşte ben önce router'ınızı belirleyip sonra benim router'a nasıl kullanılıyor sayfasına girip bakmanız gerekiyor. Buradan kendi araştırmanızı yaparsınız artık. OpenWRT'yi kurduktan sonra Smart Queue Management yazılımını yüklemeniz gerekiyor. O da bu sayfada anlatılıyor. Böyle uzun yazdığına bakmayın. Aslında çok kolay bir şey. Burada işte software kısmına gelip paketi aratıyorsunuz.
SQM diye. Oradan indiriyorsunuz direkt. Daha sonrasında aktif hale getiriyorsunuz. Şurada Network SQM QoS diye çıkıyor. Bunun çok uzun yazdığına bakmayın. Bizim için önemli olan kısım aslında bu ayarları nasıl yapacağımızı anlatıyor. Ki şu kısımda, üçüncü kısımda paket taşıyıcısının esas yükünü aktarıyor. İşte ben VDSL kullandığım için şu an 34 kullanıyorum ki 34 benim için iyi. Siz deneme yanılma da yapabilirsiniz tabii işinize yaramadıysa. Benim için 34 iyiydi. Şu ayar sayfası aslında burada. Burada band genişliğinizi belirtiyorsunuz. 90 megabit, 90-100 arasında giden bir band genişliğim var. Ama 75 yaptım. Burada 75 yazdım çünkü üstü yazdığımda download'da sıkıntı çıkarıyordu. Ama band genişliğimi falan kısıtlamadı. Ben bugün hala Steam'den oyun indirirken 9-9.5 megabitte falan indiriyorum. Dolayısıyla sorun yaşamadım. Neden bilmiyorum. Sadece 90 ve üstü yazdığımda, pardon 75 ve üstü yazdığımda download'da sorun çıkarabiliyordu biraz. 75'te kaldım. Upload'ımda 8 megabit. Tam 8 megabit. Yani 8192 geliyor gözüküyor modemimde. Ben de buraya 8000 olarak yazdım. Burada Queue Discipline var. Burada Cake'i seçiyorsunuz. Altta da Piece of Cake QoS'i seçiyorsunuz. Ve Link Layer Adaptation'da az önce bahsettiğim işte hangi teknolojiyi kullanıyorsunuz. Ona göre burada paket taşıyıcınızın yükünü belirtmeniz gerekiyor. Daha sonrasında buraya tekrar gelip Enable this SQM instance deyip sonra da aşağıya kaydet diyorsunuz. Basit olarak ayar bu. Tabii ilk de tutturamayabilirsiniz. Bir daha deneyin. Ben bayağı denedim. Videoyu çekmeden önce de denedim. İşte 75'te denedim, 80'de denedim, 90'da denedim. Upload'da denememe gerek kalmadı çünkü upload sıkıntısız çalışıyor. Dediğim gibi son 9 megabit bile görüyorum bazen. 9 megabitte bile pingim 13'te sabit kalıyor ki az sonra geçeceğiz. Herhalde burada söyleyeceklerim bu kadar. Gelin testlere başlayalım. Evet, SQM'i kapattık. Şöyle sayfayı da yenileyim. SQM kapalıyken önce test yapacağız. Yapacağımız site dslreports.com speed test. Burada stres testi yapıyor bir nevi. Sunucuyu belirledikten sonra önce download yapıyor. Download yaparken aşağıda buffer bloat seviyesini görüyoruz. Sonra upload'da test ediyor bunu. Şimdi bakalım. SQM kapalı söylediğim gibi. Evet. Sağ yukarıda da görebilirsiniz ne kadar kullandığını. Gördüğünüz gibi çıkıyor buffer bloat. Ki şeyi kullanmadı ya bu arada, onu da söyleyeyim. Full güç kullanmadı. 33 falan ölçtü. Ama evet, şu an download'ı da görüyorsunuz. Buffer bloat uçtu yani. Artı 500 milisaniye gecikme. Şimdi bir de SQM'i açıp yapalım. Bitsin. Evet. Verdiği skoru da görelim. B, C, A. Şimdi SQM'i açalım. Kaydediyorum.
Tamam, şu an SQM açık. Aynı testi tekrar yap diyorum. Aradaki farkı site üzerinden görelim. Sonra oyunlar üzerinde hemen deneyeceğiz ardından. Evet. Gördüğünüz gibi artı 2'lerde artı 3'lerde kalıyor ki download da buraya kadar gelmişti. Bu arada Wi-Fi'yi de kapattım. Başka cihaz bağlı kalmasın. Buradan devam edeyim. Testlerde sorun olmasın diye. Ama zaten bunun esas amacı. Evet, gördüğünüz gibi bu arada upload'ı yapmasına rağmen 2 milisaniye gecikme, 6. Dediğim gibi burada yaptığı şey köprü var. Köprü hayal edelim tekrardan. Küçük paketleri önden alıyor. Aslında yaptığı şey bu. Gördüğünüz gibi 2 milisaniye, 1 milisaniye. Evet, fark bu. Şimdi bir de oyunlarda test edelim hemen. Evet arkadaşlar, şöyle bir problem olmuş ben videoyu çekerken oyun kısımlarını oyun testlerine almamış. Şu an tekrar başka bir gün tekrar oyun testlerini yapmak durumunda kaldım. Ama şimdi League of Legends'a geldim. League of Legends'ta oynuyorum. Şu an 12 pingim var. Ama şu an upload yapmıyorum. Yapacağım şey şu. Şimdi masaüstümü değiştirip göstereyim size. Şu an açtım upload'ı. Yukarıda artmaya başladı görüyorsunuz. 900'de iniyor ve SQM'de açık şu anda. Hatta sayfayı da yenileyim. SQM açık. Oyuna geri dönüyorum. Oyun, evet oyun. Ha, oyunu şu an göremiyorsunuz. Çünkü OBS'den açmadım. Evet. Şu an oyuna geri döndüm. Hala upload yaparken 13 ping'de 14 ping'de takılıyorum. Gördüğünüz gibi. Grafik şekillendirici işte tam burada aktif olarak rol oynuyor. Oyun paketlerini önceliyor aslında. Yaptığı şey bu basitçe. Yukarı kısmında bahsettim. Evet, şimdi şey yapayım hemen fazla uzatmadan, çünkü bir oyunda daha test edeceğim. Hemen fazla uzatmadan şöyle geri çekildim. Gerçi online falan da değil, neyden korkuyorsam. Geri geldim. Bakın şu an hala upload yapıyor 900'lerde. Yapacağım şey şu. SQM'i kapatmak. Upload'ı yaparken SQM kapanıyor. SQM kapandı. Oyunu tekrar geri döndürüyorum. Evet. Şu an ping seviyelerini görüyoruz abi. 330, 400. İnanılmaz. Aradaki farkı gördük. League of Legends'ta.
Site testi de yeterliydi aslında ama yine de oyunda göstermek istedim neye benzediğini. Birisinde sabit 13-14 ping'de oynuyoruz. Diğerinde 400-500 ping'de havalara. Bir de başka bir oyunda test edelim isterseniz. Evet, ikinci testimizdeyiz. Bunda da Overwatch oynayacağız. Ya aslında tekrar tekrar yapmanın çok da mantığı yok ama son bir oyunda daha göstermek istiyorum. Şu an upload yapmıyoruz. Geri geleceğim. Onu göstereceğim öncelikle size. OBS'ye geri geldim. SQM açık. Upload'ımı başlatıyorum. Hatta bu sefer SQM'i kapatalım direkt. SQM kapalı olsun. Çıktı. Şimdi kapattım. Upload'ı görüyorsunuz. 1 megabit'e yakın. Hatta 1 megabit upload yapıyor. Şöyle 1 megabit denmez aslında. 10 megabit. Yanlış, evet. Yanlış bildim. Tam 10 megabit. Şimdi geleyim geri. Capture'ı açıyorum. Evet, oyundayız. Yukarıda yine görüyorsunuz. Gecikme 470 400'lerde. Zaten uçarken ben şu an evet, o acayip 400'lerde falan. Tekrar uzatmadan geri geliyorum OBS'ye. Tekrar SQM'e açıyorum. Upload'a ellemeden. Ve SQM şu an uygulandı. SQM açık. OBS'ye geliyorum. Oyun görüntümü açıyorum ve oyuna şöyle oyuna geldik. Şu an SQM açık. Upload yapıyoruz ve yine 90'larda az önceki ping değerli, az önceki gecikme değerlerinde gördüğünüz gibi. Videoyu dediğim gibi az önce de söyledim. Aslında bayağı arayla çekiyorum. <laughs> Bayağı oldu videonun ilk kısmını çekeli ama oyun testlerinde de gördüğünüz gibi gecikmeler bu şekilde. Evet, yani kısacası aslında trafik şekillendiricisinin burada nedenli önemli bir rol oynadığını görüyoruz. Bütün band genişliğini kullanmamıza rağmen upload'da ping değerlerimiz normal şartlar altında 400'e 500'e çıkarken burada 89-90 arası sabit bir değerde oynuyoruz ki League of Legends'da zaten sunucular İstanbul'da olduğundan 14 milisaniyede kaldı gecikme değerleri. Evet, bir trafik şekillendiricisi edinmelisiniz. Nasıl olacak? O eğer ki router'ınız destekliyorsa. Router ayarlarınızdan desteklemiyorsa router'ınıza OpenWRT kuracaksınız. Router'ınız OpenWRT desteklemiyorsa bu sefer destekleyen ucuz bir router almanız gerekiyor. Araştırmanız gerekiyor. Belki OpenWRT kurulumunu daha sonra ben de kanalımda yer veririm ama muhtemelen gerekmeyecektir. Çünkü internette dolu dolu rehber var bununla alakalı. Trafik şekillendiricisi hakkında sorularınız olursa yazmayı unutmayın yorumlara. Mutlaka cevaplamaya çalışırım.
Onun dışında evet, bu videoluk bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın bu tarz videoların devamı için. Hoşça kalın.